Arkadaşlar merhaba, Dizimix YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olabilir, bildirimleri açabilirsiniz. Ve şu an şimdi bu izlediğiniz videoya da birkaç satır yorum yap, bir de beğeni atarsanız memnun olurum. Teşekkür ederim. Evet, Yağmur Yüksel'in bir gün önce Keremcem'le klipte oynayacağı haberini ve bunun müjdesini vermiştim. Ancak Yağmur Yüksel bu seneki gelişimini, yükselişini tabii ki devam ediyor. Keremcem'le Unutma Bizi şarkısından, klibinden sonra ortaya düşen bir haber var. Keremcem Yağmur Yüksel bir sinema filminde oynayacakları haberi var. Bu haberi birkaç sitede, birkaç yerde okudum. Her ne kadar netleşmemiş olsa da böyle bir haber beni gerçekten heyecanlandırdı. Keremcem Yağmur Yüksel aynı sinema filminde ki gerçekten Yağmur Yüksel'in kariyeri adına büyük bir gelişme olur bu. Keremcem zaten Türkiye çapında sevilen bir sanatçı. Yağmur Yüksel de bu sene iyice parlayarak, üstüne koyarak ilerlemeye devam ediyor. İnşallah bu haberi netleştiririz. İnşallah bu haber gerçekten doğru çıkar. Yağmur Yüksel adına çok mutlu oldum. Videomu izleyen herkese teşekkür ederim. Hoşça kalın.